Anne kanında mutlak suretle fetal D N A bakılabilmekte bugünkü imkanlarımızla. Çünkü bebeğe ait genetik materyal annenin dolaşımına da karışmakta ve yaklaşık olarak yüzde dörtlük bir genetik materyal anne kanından tespit edilebilmekte. Bu günümüzdeki oldukça güzel, oldukça yeni haberlerden bir tanesi. Çünkü neden? Bu test bizim için çok önemli bir soruyu beraberinde getirebilmekte. Riskli yapılacak işlemlerin olasılığını azaltmakta. Hem anneye bebeğini düşürme riskini azaltarak bir huzur sağlamakta hem de sadece anne kanıyla sonuca ulaşabilmeyi sağlamakta. yüzde doksan dokuz nokta yedi güvenilirlikle Down sendromlu bir bebeğin veya trizomi on üç on sekiz gibi başka kromozomal anomalilere sahip olan bebeklerin tanısı sağlanabilmekte. Ama mutlaka eğer biz fetal D N A'da bir problem var ise amniyosentezle teyit alıyoruz birçok hastada. Çok önemli bir karar vermeden önce, tıbbi tahliye kararı vermeden önce amniyosentezle teyit alıyoruz. Ama bu test bize birçok gereksiz amniyosentezi ortadan kaldırmayı sağladığı için, anneye bir güvenlik verdiği için ve işlem yapılırken bebeğinin düşürme kaybını azalttığı için oldukça güzel bir pencere açmakta, yeni bir perspektif sağlamakta. Maalesef ki tek handikapı henüz yurdumuzda bu testin uygulayan laboratuvar olmayışı, ancak kanlar günümüz koşullarında bu yapılan laboratuvarlara kurye ile gönderilerek yurt dışı sonuçlar iki hafta içerisinde elde edilebilmektedir bu test yoluyla. Fetal D N A tarama testi. Çoğul gebelikler içinde bir sonuçtur. Çoğul gebeliklerdeki D N A'yı görerek bize iki kez amniyosentez veya üç kez amniyosentez işlemi uygulamayı ortadan kaldırmakta ve daha kolay bir, e, hasta dostu tedavi yaklaşımı olarak değerlendirilebilmektedir.